Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi gösteriden çıktık. Gel gel sen de. Arkadaşlar, bu arkadaşlar, excuse me, where are you from?
Ghana.
Ghana.
Yes.
Ya Afrika. Arkadaşlar bu e, gördüğünüz arkadaşlar Afrikalarmış. Hepsini tek tek gösteriyorum size. Rüya, Rüzgar hep birlikte fotoğraf çekiniyorlar şu anda. Görüyor musunuz? Çok tatlılar değil mi? Excuse me, what is your name? What is your name?
James, James.
James. What?
Obama.
Obama.
Morris.
Maurice.
Kofi.
Kofi. What is your name?
İsmet.
İsmet.
Wajaba.
Sradyava. Ya çok tatlılar arkadaşlar. İnanılmaz da böyle eğlenceli insanlar. Görüyorsunuz. Biz tanıştığımıza çok memnun olduk. Ee, Rüya sen nasılsın?
Tamam, tamam.
<laughs> Çok eğlenceli video gerçekten. Rüya gidiyor arkadaşlar. Bay bay diyoruz Rüya'ya. Bu abiyle gerçekten sevdiler birbirlerini. Ama Rüzgar birazcık çekimser kaldı gördüğünüz gibi. Rüya bayağı eğleniyor burada. Görüşürüz. Hoşçakalın. Thank you so much. Nice to meet you.
Senin
Anneciğim nasıl?
Afrikalı olsam hep çocuk olarak kalırım.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Afrikalıların bu kadar çocuk sevdiklerini bilmiyorum.
Gerçekten arkadaşlar çok e, arkadaş canlısı insanlarmış. Öncelikle onu öğrendik. Böyle hemen çok tatlı, çok...
Bir de ben gösteriden sonra dışarıda olacaklarını bilmiyorum.
Ben de bilmiyordum. Görünce birazcık şaşırdım. Çok da eğlenceli insanlarmış böyle.
Bu kadar çocuk sevdiklerini bilmiyorum.
Evet ya, çok tatlılar gerçekten. Bak oradalar takılıyorlar. Neydi, hangisine bağırmak istersin? Birine bağıralım mı? Neydi, isimlerini unuttum ya arkadaşlar. Hemen birinin adını bize söyleyin, bağıralım, onlara el sallayalım. Hadi el salla Rüya. İsimlerini hatırlamıyoruz ama olsun. Aa, yine geldi. <laughs> Çok tatlılar gerçekten ya. Arkadaşlar kesinlikle şunu söyleyebilirim.
İyi ki, iyi ki İngilizce biliyordun, yoksa anlaşamazdım.
Aynen. Ben <laughs> sen de aslında bu kadar İngilizce biliyorsun. Bilmiyor musun bu kadar?
<laughs>
Eh mi diyorsun? Çok güzel gerçekten. Ee, sirk nasıldı peki genel olarak Rüya?
Ben de beğendim.
Ben de çok beğendim. Çok güzeldi ama en güzel bölüm bence ee, arkadaşların yaptığı danstı. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de.
Bir onların dansını çok beğendim ben.
Ben ateş, ağzına ateş attı bölüm abi.
Ben artık yavaş yavaş üşümeye başladım. Havada soğuk, gidelim mi anneciğim hadi?
Ben çok mutluyum.
Çok mu mutlusun? Sirk bu kadar değil de sanki dans arkadaşlarla Afrikalı yeni arkadaşlar edinmek vay veriyor. Afrikalı arkadaşlarım bile var artık ya. Yeni arkadaşlar edinmek sanki sana birazcık daha şey geldi değil mi? Eğlenceli.
Okuldakiler İngilizce biliyor olsa konuşurum abi.
Evet, ilk başta ben Türkçe konuştum. Türkçe biliyorlar sandım ama bilmiyorlarmış. Sonra İngilizceye çevirdik. E Rüya, bizim araba buradaydı. Nerede araba?
Arabayı çekmişler. Rüya arabayı çekmişler.
Nereye?
Ne yapacağız?
Nasıl?
Yani arabayı yanlış yere park ettiniz diye almışlar götürmüş polisler arabamıza bak. Tam olarak buradaydı. Aa, araba yok Rüya.
E başkaları da park etmiş.
Ama bak onlar gidiyorlar hemen. Rüya arabamızı çekmişler ya. Bak şimdi nasıl üzüldüm. <gasps> Ceza da yemişizdir o zaman. Ama burada park yapılmaz diye bir şey yazmıyor. Ben göremedim ki.
Ay.
Ya eve nasıl gideceğiz?
Bak park yasak şu an.
Aa, park yasak işareti var doğru. Anneciğim eve nasıl gideceğiz? Otobüs mü arasak taksi mi? Aha taksi. Koş gidelim anneciğim.